Pati Butik fikri yaklaşık 3 yıl önce oluştu. Ben daha önceden babamın geliriyle ve ailemin geliriyle hayvanlara yardım ediyordum. Yani bulduğum kediler, köpekler, kuşlar, bunların bütün tedavi masraflarını ailem karşılıyordu. Onlar da bir gün bana hani artık yaptığımın güzel bir şey olduğunu ancak üstesinden gelemediklerini, iki çocuk okuttuklarını ve belli sorumluluklar olduklarını söylediler. Ben de onlara hak verdim. Gene bile çok fazla yardımda bulunmuşlardı. Ben de artık hani bundan sonra ne yapabilirim diye düşünmeye başladım. Tam bunları düşünürken gene bir kedi buldum. Gene tedavi edilmesi gerekiyordu. Ben de bu sırada çok alışveriş yapan biri olduğum için ne yapabilirim diye düşünürken evde bulunan giymediğim giysilerimi ayıklayıp bunu Facebook üzerinden satmaya karar verdim. Bir arkadaşım otururken de ismini belirledik birlikte. Pati Butik olsun dedik. İnsan sevmeyen zaten hayvanları da sevmez diye düşünüyorum. Mesela burada satılmayan giysileri daha sonra çeşitli yardım için insanlara bağışlanıyor. Yani ben gönderiyorum bir şekilde ya da tanıdığımız, bildiğimiz yardıma ihtiyacı olan insanlara bunları veriyorum. Yani bence bu hayata gelmiş insanların <laughs> var olup düşünebilme eylemini kullanan her insanın bir şekilde bir şeyler yapabilmesi gerektiğini düşünüyorum. Ben hayvanları seçtim çünkü onları insanlara göre daha aciz, daha bize muhtaç görüyorum. Bundan 3 yıl önce yaşadığım sıkıntıları düşününce bir hayvan bulduğumda araç sıkıntım çok fazlaydı. Yani taksilere yalvardığım olmuştur, minibüse binmek için yalvardığım olmuştur. Ama hep olumsuz bir dönüş almışımdır. Bununla ilgili de Türkiye'de bulunmayan, yani neredeyse bir 5 yıldır istenip de olmayan bir hayvan ambulansı istiyorum. Bu tabii ki Pati Butik'in ücretsiz servisi gibi olacak. Yani bu benim hayalim şu an için ama çok da gerçekleşmesi mümkün olmayan bir şey değil.
Hani insanlar çünkü herkesin maddi durumu olmayabiliyor, herkesin aracı olmayabiliyor. Gecenin bir vaktinde kendi köpeği hastalansa bile taksi almayabiliyor. Hani onun için İstanbul'da hizmet veren, daha sonra tabii ki büyürse her yerde olabilir. Böyle bir ambulans düşüncem var. Bir de tabii ki engelli hayvan koymak.